Madem paran yok, benim için çalış o zaman.
Hı?
Ne bakıyorsun kızım öyle melül melül? İş teklif ediyorum sana. Etrafı toplayacaksın. Ne bileyim, yerleri sileceksin. Yani ben öyle ayak altında insan sevmem ama bu ev benim için de büyük. E sen evin girdisini çıktısını da biliyorsun. Sabahları saat yedide kahvaltım hazır olacak.
Hayatımda o kadar erken kalkmadım ki ben. Ne yedisi?
Ayşegül, sabah yedide ben kalkıyorum. Sen altıda ayaktasın. Üç yumurta beyazını omlet, şekersiz sütsüz kahve isterim ona göre. Anlaşıldı mı? Güzel. Ha bir de eve döndüğümde her yer mis gibi olacak. Hadi bakalım.